Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de kendi destemde ufak bir optimizasyon yapmak istedim. Mega Şövalye'yi kullanmak istiyordum. Düşündüm düşündüm birkaç deste denedim ama sonradan dedim ki lan dedim ben kendi destem içerisinde niye entegre etmiyorum? Çünkü çok fazla maksimum seviye kartım var. Korumaları çıkardım, iskeletleri aldım, e, prens çıkardım da Mega Şövalye'yi aldım. Çünkü eğer korumalar dursaydı dört ortalamalı bir deste oluyordu. Bayağı bir ağır deste oluyor. Zaten hani e, işte şarjlanan kartları durdurmak için birkaç tane alternatifim var. Ekstradan ağır bir e, saldırıyı da savunabilecek Mega Şövalyem var. Alan hasarı da vesaire verdiği için. E, dedim ki böyle bir deste yapalım. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Videoyu beğenirseniz eğer like atmayı lütfen unutmayın. Onun dışında abone değilseniz de kanala abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Ve başlayalım bakalım. Karşımıza Elias geldi. Kardeşim sana öncelikle bol şans diliyorum. Şimdi tabii birazcık da üç kağıtlar için içerisinde çaktırmadan rakibe beyitçi olduğumuzu hissettirerekten. Şöyle bakalım. Oo, büyücü. Şimdi şuraya bir dart goblini salladık mı hocam? Dondurma aman diyeyim. Hocam bakalım ne olacak. He, prensi yolla. Ne oldu bu beyitçi? Alan hasarlı artışı yok yoktur. Yapıştırayım ben mega şövalyeyi. Kardeşim senin acelen ne? Niye önden gidiyorsun ki dart goblini? He bebeğim niye önden gidiyorsun? Yani iyi hasar verdi bu arada ya. Hocam şöyle atalım mı adam ne olacak? Hmm. Oo. Mama. Vur bir tane kuleye. Yani. Hocam bir tane dürtmen çok iyi oldu. Bir tık iksir zararına girmiş olabilirim. Dürteceğini düşünmemiştim. Şimdi büyük ihtimalle büyücü atacak. Kara Prens çok daha iyi oldu. Büyücü atsa bayağı sıkıntı olurdu bence. Ona bir tane daha kart atmam gerekirdi. Şu an bayağı bir iksir zararına girdi. Nice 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 nice. Ee, şimdi bir, iki, üç, dört tane kartını çıkarttı galiba değil mi? Ee, büyücü, Kara Prens, ondan sonra oduncu, minyon sürüsü, madenci beş. Hocam peki şöyle atarsak. Biz de atalım ya. Yaşasaydın güzel olurdu bebeğim. Yaşa ki neler göresin diyorlar ya, işte tam da ondan. Nice. Gördüğünüz gibi. Öyle terste yakalanmaz reis, böyle terste yakalanır. Heh, evladın gibi sarıl bakayım bir de kuleye. Nice oğlum. Şimdi hocam. Bir şey de atarım bilemedim ya. O yüzden atmayacağım. Şöyle bir yollayacağım.
Ya aman amma uğraştırdım be. Bravo lan. Bravo lan. Çok vurdun ha. Şşş. Kardeş. Dudağında bir şey kalmış kardeş. Güzel. Kuleyi gördü onlar. Şimdi şunu da şöyle yaparsak. Yani hocam. Güzel de savunduk ha. Şş, Allah var, iyi de savunduk. Ne dedim? Şöyle yaparsak. Bir de şöyle yaparsak. Nice oğlum. Nice oğlum. Nice. Güzel abicim, tertemiz bir şekilde. Alıyorduk ha, orayı da alıyorduk da. Neyse hadi. Şey olsun. Çok da önemli değil şu an. Güzel, ilk maçımızı kazandık. Bu arada bir iki yerde rakip bariz hata yaptı. Bence onun etkisi vardı. Ee, maç başında da Mega Şövalye'nin olması. Bak bu rakibe karşı Mega Şövalye bal. Prens mesela zorlardı. Aa gene on üç level geldi lan. Oğlum. Ee. Hocam şunu atacağım ya. Çünkü Prens büyük ihtimalle benim iskeletlere vurur. İskeletlere vuracağı için de sıkıntıya düşerik. Tabi bunu böyle ilkten çıkarmak istemiyorum. Çünkü Mega Şövalye şöyle bir kart arkadaşlar. Eğer sizin elinizde olduğunu bilmezse rakip, ona göre bir kafasında kart böyle biriktirmezse de, deme yani şöyle dersiniz yani şununla şunu savunurum, bununla bunu savunurum diye düşünmezseniz ters geldiği zaman çok acayip ters bir kart. Elinize kart olmazsa savunamıyorsunuz hiçbir şekilde. O yüzden bunu amaçlıyorum ben. Ama ilkten de çıkarmak zorunda kaldım maalesef. Oo, bravo. Şöyle bir yapıştıralım. İksir olarak onu atmasaydım şunu daha rahat gönderebilirdim ya. Elektro dev olabilir ya da dev goblin olabilir. İkisinden birisi diye düşünüyorum. Çıkardığı kartlara bakarak. Ya elektro dev ya da dev goblin. Şimdi evet, dev goblin. Düş be. Çok vuracak lan. La yeter, vurma artık kardeş. Üü. Aldın lan kuleyi. Evladın gibi. Bir tane daha. Güzel, tamam. Orası bir rokete düşüyor. Oraya büyük ihtimalle Kara Prens koyacak. Aa koymadı. He, bu diyor ki kule takasta ben hep kazanırım. Bak bakın nasıl kazanıyormuşsun. Bak bakalım nasıl. Çarpması var. Büyü olarak. Şimdi Orayı alacak artık yani. Ona yapacak bir şey yok. Üçe de gelmez herhalde. Yani gelirse hata olur diyecektim ki geldi. Böyle yaparsak. Atlama arkadaki arkadakiler adamsınız. Nice. Güzel. Güzelsin bebeğim. Oğlum. Bak. Atla bakayım çocuğum. Atla çocuğum kuleye. Lan kuleye lan. Ha? Nice oğlum. Bu kardeşim ya. Bu. Bu. İşte bu. İşte bu arada rakip fena oynamıyordu ya. İyi oynuyordu yani eleman. Bence ama tek hatası ters taraftan çok ağır gitti. Gerçi elinde iki çarpmasını döndürebilir miydi bilmiyorum. O riske girmemiş olabilir. Tabii o desteğiyle fazla oynadığı için bunun şeyini yapabilir. Ee, ne bileyim hesabını yapmıştır tahminimce diye düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum ama belki ben öyle oynasam kaybedecektim. İki defa vursa paket. Bir tane vur kuleye. Güzel. Bir tane daha dürter misin? No. Okey. Sıkıntı yok. Şimdi beni bir bait olarak evet düşünsen güzel abisi. Nice. Lan oğlum. Güzel. Şey olabilir. Mezarlık da olabilir. Şey mezarlık diyorum ya, madenci. Ki bunda yüksek ihtimalle mega şövalye var. Bunda da mega şövalye var. Bende olduğu gibi. Bakalım hangimizin mega şövalyesi? Yoksa ne oluyor oğlum? Aa, mega şövalye değil şey. Mezarlık mı yoksa? İyi olabilir. Neden olmasın? Hocam ya hak dedik. Güzel. Güzel. Bebeğim benim be. Güzel. Onu gönderdi. Onu gönderdi. Zıplamaya başlarsa güzel olur. Çok güzelsin be. Terminator üçlü be. Hasara bak hasara. Bir anda kaydı. Pırt diye kuleyi aldı. Hop. Allah'ına kurban prenses ya. Güzel güzel işte. Zaten orada iksir olmadığı belli. Son anda böyle etti. Son anda yetiştirdi. O da iyi hocam. Sakiniz şimdilik. Bak mesela bu rakibe karşı Mega Şövalye daha iyi geldi. Niye? Alan hasarı. Hocam önemli bunlar yani. Şş, saldın mı kardeş? Yok, niye öyle bir şey yapsın ki? Alırsanız onu oradan mükemmel. Çok güzel abi. Vallahi mükemmel. Aslında prenses çıkarmasa mıydık ya?
Evet. Tamam. Güzel. Köprüden kaldım. Olur olur. Canı sağ olsun. Beyim. Tamam, o da sıkıntı yok. O da sıkıntı yok. Güzel. Tamam, bu agresifliği savunduysak otuz iki saniyemiz var. Destemiz de çok güzel bir şekilde döndü. Rahat bir şekilde bunu da savunabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle de şunu da şuradan attığımız vakit herhalde artık kule G G olur. Nice. üç tacımızı da almış bulunmaktayız. Rakip son bir şansını denedi. Acaba dedi ama olmadı arkadaşlar. Savunması iyi. Yani alan hasarlı olması iyi. Prens olsaydı tahminimce çok fazla iskelet cartürt olduğu için vuramayacaktı şeye, krala. Ölülerin kralına. O yüzden paket olabilirdik ama güzel bir şekilde maçımızı kazanmış bulunmaktayız. Bak iyi gidiyor ha, iyi gidiyor. on dört olsa hele üf tadından yenmez. on dört olsun direkt yıldız basacağım. Şeklini değiştireceğim bunu. Hocam şimdi havacı mısın sen? Havacılar beni biraz, ya bu destede havacılar beni yoruyor ya. Sağa doğru mu atsaydık acaba şu serseri? Olabilir. Olabilir. Hmm. Hmm. Mezarlık olabilir mi? Neden olmasın? Neden olmasın? Vuracak mı? Evet vuracak. Tabii ki de vuracak. <laughs> Şimdi sorduğumuz hata onu ya. Mega şövalye mi atacak sende? Galiba mega atacak. Ama iksiri yetmedi. Eh. Hmm. Abi biz daha çok vurduk. Okey. Okey. En çok ben vurdum. Tamam. Ama yani bakalım bir şey atmayacağım. Son anda atmazsam vurur mu? Vurmaz. Güzel. Okey. Büyünü çıkar bakayım büyünü. Ee, iyi bombacısı varmış. Hocam onu alırsanız oku var gerçi. Hmm, atabilir. Atmazsa eğer paket olur. Hocam atman lazım oku. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şöyle bir gel bakayım. Şunu da şuradan atalım. Evet şu an için oyun bizim kontrolümüzde gibi duruyor. Yani gibi. Anladınız mı? Ee, hocam şunun bir gazını alalım bakalım. Gerek var mı? Pekka atacak. Pekka'nın arkasına üstüne bunu atmayacağım bunun. Çünkü iksir arana gireceğim. Güzel. En azından bir şansı vurduk. Şimdi bu var. Bombacı alan hasarlı çok kartı var. Oku var. Onu da unutmamak lazım. O yüzden bir ara bir araya koymayacağım. Koymayacağım. Şey ben ben bilmeyen.
Oğlum ne yapıyorsun? Hocam ona değil ya. Bak gitti aldı onu ya. Atlasana be. Güzel. Atla evladına. Nice oğlum benim be. Bir tane daha. Nice. Dürt bakayım. Aslan. Lan ikisi dolmuş. Kardeşim hayırdır? Ulan şu tomrukla galiba on saniye bunu tutarız ya. üç, iki, bir. Ning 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 ning. Evet arkadaşlar. Valla güzel ha deste. Bak Pekka'ya karşı falan iyi iyi gitti. İşe yarıyormuş ya. Millet demek ki bu yüzden kullanıyormuş aga. Milletimin bildiği varmış. Valla hoşuma gitti açıkçası. <laughs> Hani bunu beklemiyordum ama böyle inceden beni bir gıdıkladı. Beğendim. Hele on dört olsa demek ki çok daha fazla iş yapacakmış. Bu kupalarda sezon başında şu an için iş yaptı arkadaşlar. Bakalım ilerleyen zamanda ne yapacak? Tabii ki de bunu da test edip göreceğiz. Umarım hoşuna gitmiştir. Video hoşuna gitse beğenmeyi lütfen unutmayın. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.